Arkadaşlar hepinize kocaman günaydınlar. Böyle evi kaldırdım ve size şöyle bir merhaba demek istedim. İşimi yolcu ettikten sonra dedim Aysun yatma, kalk sen işlerini yap canım dedim. Çünkü saat ikide işe gideceksin, anca işini bitirirsin. Ve hemen böyle salonumu böyle kaldırdım. Camları silmeyeceğim arkadaşlar. Önce böyle süpürüyorum. Her tarafı kaldırıyorum. En sonunda böyle siliyorum, yerleştiriyorum, tozunu alıyorum ve misler gibi oluyor. Şimdi hemen böyle yerlerimi silmeye başlayayım. Bugün dedim açılışı böyle yapayım size. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Siz de benim gibi böyle duramayanlardan mısınız? <laughs> Bu izolasyon ne zamana kadar biter bilmiyorum ama bayağı tozlanıyor her taraf. Kahvaltılar yapıldı arkadaşlar. Tabii ki kızartma yaptığım için her taraf böyle çok kötü oldu. Şimdi ben bu tarafı yapacağım sadece bugün. Çünkü benim en çok batan yer burası ve bu dolaplar. Şimdi hemen ben temizliğime de başlayayım. Viking'in yağ çözücüsünü sıkıyorum arkadaşlar. Azıcık da böyle bulaşık deterjanı, diş fırçası deyip geçmeyin. Gerçekten şuralarını falan çok güzel temizliyor. Arkadaşlar tereyağını eşim getirdi. Görüyorsunuz ne kadar çok. Şimdi sizlerle birlikte hemen açalım. Şöyle göstereyim. Halis muhlis Kars tereyağıdır arkadaşlar. Gerçekten yemeklerde olsun, böyle hamur işlerinde olsun bunun tadı bambaşkadır. En son böyle yemeklik yemeklik sizlerle birlikte güzel poşetleme işlemini de yaparız.
İşlerimin böyle yarısını bitirdim, yarısını bitiremedim arkadaşlar. Ee, tamamını artık pazar günü yaparım veya pazar günü tekrar böyle dip köşe yaparım. Çünkü o gün izinliyim. Şimdi ben nereye gidiyorum? Hemen böyle üstümü giyindim. İşe gitmeme de arkadaşlar bir saat var. Bir markete gitmek istiyorum çünkü artık aşure günü geldi. Şimdi sizlerle birlikte böyle aşure malzemelerini almaya gidelim. Gece işten geldikten sonra onları ıslatırım. Sabah kalktığım gibi de sizlerle birlikte yapım aşamasında buluşuruz. Şimdi sizlerle birlikte markete gidelim. A yüz bir'de arkadaşlar böyle bir stand yapmışlar aşurelik malzemeler için. Ben zaten hemen girişte çerezlerimi almıştım. Kayısı almayacağım, evde var. Bazı malzemelerim evde olduğu için buradan almıyorum. Haşlanmış fasulye de var arkadaşlar yaylanın. Ben size fiyatını söyleyeyim. beş doksan beş. Nohutun da dört kırk beş. Haşlamak istemeyenlere de böyle de bir alternatif var. Tarçınım evde var. Hindistan cevizim de var arkadaşlar. Böyle hazırlarda var. Yapmak istemeyenlere Doktor Oetker'in dört altmış tanesi. Aşurelik buğday. Hemen bundan bir tane alıyorum. Şöyle sepetime ekleyeyim. Ve şeker. Şekerim çok azdı. Bundan almam, bundan alayım bir tane hemen. Aldıklarımı böyle tezgahın üstüne yerleştirdim. Şeker aldım. Evde fasulyem vardı arkadaşlar. Nohutum da vardı. Bu ikisini almadım. Kabuklu yer fıstığı aldım. E, ceviz içi aldım arkadaşlar. Kuş üzümü aldım. İki tane fındık içi aldım. Aşurelik buğday aldım. Kuru incir aldım. İnciri çok seviyorum. Evde de böyle benim kuru üzümlerim, kayısım vardı. Bunları almadım. Zaten evde vardı. E, tarçınım da var evde. Hindistan cevizim, fakat süslemek için nar e, bulamayacağım. Çünkü mevsimi değil. Belki aranızda bulanlar vardır ama bilemiyorum. Şimdi hemen bunları yerleştireyim. Dediğim gibi işten geldikten sonra gece buğdayı, nohutu ve fasulyeyi geceden ıslayıp e, pazar günü sabahı yapmayı düşünüyorum. Artık videoyu da herhalde pazartesi yüklerim diye düşünüyorum, bir aksilik olmazsa. İki günlük videonun ilk günü bitti. Sabah kalktık, temizliğimizi yaptık. Kahvaltı hazırlıkları, biraz böyle etrafın tozunu aldık. İşlerimizi tabii ki tam bitiremedik asla. Pazar günü inşallah sabahtan kalkarım erken. Hem aşuremi pişirirken bir taraftan bir taraftan da temizliğimi yaparım. Yine dinlenemeyeceğim. Pazartesi bu arada ben yedi üç çalışıyorum. Şimdi Aysun kaçar. Ertesi günden görüşürüz arkadaşlar.
Dün akşam ıslattım aşurelik buğdayı. Ee, şimdi ben böyle sularını iyice yıkadım, süzdürdüm. O kesinlikle bulanık bir su olmasını istemiyorum. Şimdi düdüklüde şöyle bir beş dakika tutacağım. Haşladığım buğdayın suyunu kesinlikle atmayacağım. İçine ilave edeceğim ben sonra daha böyle lezzet katsın, daha böyle bir kıvam versin diye. O yüzden bu kadarlık su yeter. Şimdi hemen kapağını kapatıyorum ve ocağımı alıyorum. Bana özelden çok soruyorsunuz. Düdüklünüzden memnun musunuz abla? Gösterir misiniz? Nasıl hani güvenliği falan. E, memnunum arkadaşlar. Evlilik hazırlığı yapacak olanlara ve düdüklü almak isteyenlere tavsiyem de e, ben Fissler markasını öneririm. Gerçekten çok güzel. Bu güzel değil mi diyeceksiniz. Hayır, bu da güzel. Bunu da alabilirsiniz. Ama ben bir tık daha kaliteli geliyor bana Fissler marka. Ama bundan da memnunum yani. Eğer ileride bozulur bir şey olursa kesinlikle o markayı almayı düşünüyorum. Ama bozulmaz yani kolay kolay da bozulmaz gerçekten. Ben böyle ayarını yapıyorum. Şöyle ben göstereyim size bu arada. Şöyle açıkken koyuyoruz. Şöyle hemen emniyeti var. Bu kırmızı pimi e, kaynamaya başladık, kaynamaya başladıktan sonra böyle alarm veriyor. Altını yarıma alıyorum, e, pişiyor. Bu kırmızı pim e, içindeki buhar çıktıktan sonra aşağı iniyor arkadaşlar. Ondan sonra da kapağını rahatlıkla açabiliyoruz. Niyeti falan gayet de güzeldir. Şimdi hemen ben bunu koyayım aygaz'a. Buğdayı haşlanmaya bıraktım. Ben de böyle bir taraftan size ayrıntılı bir şekilde video çekmek istiyorum. Şimdi ne yapıyorum? Kuş üzümü var burada. Ee, bir de kuru üzüm var. Ben bunları arkadaşlar böyle şimdi bir iki taşım kaynatacağım. Çünkü bu üzümdeki ne kadar yıkasak da o sarı bir su oluyor, tozlu. Onun olmasını istemiyorum aşurede. İnşallah böyle bembeyaz bir aşuremiz olur. Bolca da yıkayıp artık bir köşede beklesin. Sonra içine ilave edeceğiz. Buğdayım haşlanıyor. E, kuru üzümüm, e, kuş üzümü de o da bir taraftan bir iki kaynasın. Hemen onu da süzeceğim. Şimdi ben bademlerimi böyle akşamdan dediğim gibi bunları da suya koydum. Ve bakın çok kolay soyuluyor. Şimdi ben size göstereyim. Şuradan şöyle bir açayım. Görüyorsunuz. Hemen zaten böyle elinize geliyor. Şöyle yaptığımız zaman bunları da ayıklayayım bir taraftan. Çocuklardan yardım isteyeceğim. Özellikle fıstık aldım. Onun kabuklarını soyması için. Yardım eder misin Mustafa bana bugün?
Hmm, evet.
Edersin değil mi? Ay aşkım benim. Ben birazdan sana veririm. Tamam mı?
Ne yapacağım ki?
O fıstıkları var ya, kabuklarından ayıracağım. Tamam.
Fıstıkları mı kıracağım?
Yok yok, kabuklarını ayıracağım.
Kabuklarını ayırmak için kırmak oluyor.
Evet, kırmak oluyor. <laughs> Şöyle bakın, çok çabuk oluyor. Hemen. Bademlerimizi böyle ayıkladım. Şimdi şöyle incirleri de yıkadım arkadaşlar. Şimdi ben bunları böyle ufak ufak doğrayacağım. İncirleri kesinlikle hemen koymayacağız. Zaten ben size göstereceğim. Böyle piş, pişmesine yakın yani ilave edeceğim içine. Şimdi hemen bunları da doğrayayım. Ee, küçük oğlum bana güya yardım edecekti ama arkadaşı çağırdı. Hemen beni sattı arkadaşlar ve dışarı çıktı bisiklet binmeye. İşte çocuğun yapacağı yardım da bu kadar olur. Neyse, kendi işini yine kendin yap. Aşuremizin içine katacağımız bütün malzemeleri ayarladım. Gerçekten aşure yapmak çok kolay ama yapım öncesi hazırlığı bana göre çok zor. Bilmiyorum ben siz de mi böyle düşünüyorsunuz? Ceviz içini burada kabuklu almıştım, bunu biliyorsunuz. Bunları ayıkladım. Aslında birazcık daha ayıklayacaktım ama yoruldum. Artık dedim o kadar yeter. Fındık içi, incir. İncirleri de bayağı yıkadım. Burada da kayısılarımız var. Ufak ufak doğradım. Kuş üzümü, kuru üzüm. Bunlar çok fazla oldu. Yani bayağı fazla oldu. Bunların hepsini katmayacağım. Geri kalanı artık dondurucuya atarım. Belki yine yaparım, bilemiyorum. Bademleri de böyle sizle birlikte kabuklarını soyduk. Süslemek için incir, Hindistan cevizi, e, badem, bu tarz şeyler kullanacağım. Çünkü nar yok biliyorsunuz. Belki de vardır, hani bilemem ama ben göremedim. Şimdi nohutumu haşlayacağım birazdan. Fasulyem haşlanıyor düdüklüde. Bulgurumu da haşladım. Şimdi yavaş yavaş hepsini en son ilave edeceğiz. Arkadaşlar nohutu, buğdayı, fasulyeyi haşladım. Yalnız ben e, nohutu ve buğdayı beş dakika haşladım düdüklüde. Fasulyeyi on dakika tuttum. Yapmamam lazımdı. beş dakika yeterli bile oluyor. O yüzden o birazcık daha fazla pişti ama olsun, problem değil. Böyle ikiye böldüm tencerelere. E, büyük bir tencerem olmadığı için böyle yaptım. Ama tabii ki tek tencerede daha da güzel olur, daha geniş olur. Şimdi suyumu kaynatıyorum. Suyum kaynasın. Mutlaka kaynamış su kullanalım. Aşurenin suyunu kattım. Görüyorsunuz rengini de bembeyaz. Şöyle göstereyim size. Bu bir beş on dakika kaynadı arkadaşlar. Şimdi malzemelerini sizinle birlikte katacağız. Bademlerim var. Bademlerimi döküyorum. Ama hepsini buna değil, biraz buna, diğerini de ona dökeceğim. O biraz kaynadıktan sonra diğer tencerem. Tamam. Şöyle üzümümüz vardı. Bunun ben hepsini koymayacağım. Şöyle yapayım.
Şöyle çok azıcık daha katayım. Tamamdır. Doğradığım böyle küçük küçük doğradığım kuru kayısılarım. Bu yarısını da diğer tencereye ayırıyorum. Fıstıkları da ilave ettim arkadaşlar. Hatta belki biraz da fıstık ayıklayabilirim tekrar. Şöyle malzemesi bol olsun. Fındığını da koyuyorum. Bu da yeterlidir böyle. Cevizi e, koymayacağım arkadaşlar. Cevizi koymayacağım. E, üstüne ilave edeceğim. E, aslında son böyle pişmesine yakın koyuyordum ama ne kadar da olsa bir kararma yapıyor. Onu istemiyorum. İnciri de aynı şekil son böyle pişmesine yakın içine ilave edeceğiz. Şöyle bir tane çubuk tarçın içine koyuyorum. Toz tarçın kesinlikle koymayın. Bu da böyle güzelce koku versin. Şekerini birazcık böyle birbiriyle özleşsin bunlar. Şekerini en son ilave edip altını kapatacağım. Şimdi ben şekerini ilave ediyorum. Şekerini siz kendi böyle damak tadınıza göre ilave edin. Ama ben ne kadar koyduğumu size söyleyeceğim. Hatta ben böyle baka baka ilave edeyim. Çünkü çok şekerli sevmiyorum ben. Şimdi böyle bir su bardağını döktüm. Şöyle bir buçuktan biraz fazla çok. Şimdi ben böyle birazcık karıştırayım. Sonra tadına bakayım nasıl olmuş diye. Rengi falan tam da böyle istediğim gibi oldu. Hemen diğer tencereye de bakalım. Bu da burada böyle pişiyor. İki buçuk su bardağı böyle şeker koydum. Bana şeker oranı yeterli geldi. Çünkü böyle aşırı böyle şekerli sevmediğim için. Ama siz eğer çok şekerli seviyorsanız kendi damak tadınıza göre böyle katın. Arkadaşlar bugün bu arada herhalde hava kırk derece. Yani artık böyle buhar olup uçacağım diye düşünüyorum mutfakta. Arkadaşlar aşurem oldu. Dışarıda da sarımsakçı geçiyor. Onun sesini bastırmam gerekiyor. O yüzden biraz böyle bağıra bağıra konuşacağım. Allah'ım ya Rabbim, neyse. Bakın altını kapatmama böyle iki üç dakika kala incirini de ilave ettim. Böyle kararmasını istemediğim için. Bu tamam. Şimdi bir iki dakika kaynadı. Altını kapattım. Birazdan süslemesini beraber yapacağız sizle birlikte.
Aşuremizin süslemesini de yaptık. Bunu böyle yaptım arkadaşlar süslemesini. Sıcakken olmuyor çünkü hemen böyle çökme oluyor. Üstüne koydum böyle kuru yemişler, incirler. Birazcık böyle ılınmasını bekledim. Bir de alüminyum kapları koyarken mutlaka aşurelerin ılık olmasına dikkat edin arkadaşlar. Sıcakken kesinlikle koymayın. Bunu da böyle süsledim, göstereyim size. Bunları da komşularıma vermek için koydum. Birazdan arkadaşlarımızla birlikte parka gideceğiz. Aşurelerimizi orada yiyeceğiz hep birlikte. İki günlük videomun sonuna geldik. Aşuremizi de yaptık. Allah'a şükürler olsun. Allah tuttuğumuz dilekleri, duaları da kabul etsin diyelim. Rabbim e, herkesin aynı şekilde. Bugün böyle hava çok sıcaktı arkadaşlar. Aşure yaptıktan sonra arkadaşımı aradım, Nurten'i. Dedim Nurten dışarı çıkalım. Gerçekten çok bunaldım. Neyse biz böyle beş bayan parka geldik. E, çay demledik, çay içtik. Ben aşure getirdim, ikram ettim. Çok da beğendiler. Zaten ben Instagram'daki sayfama sürekli böyle story attım. Çünkü Instagram'da aktif olmayı gerçekten çok seviyorum. YouTube gibi. E, kendimi övmek gibi olmasın, her şey böyle tam yerinde oldu. Şeker oranını ben az koydum. E, bu, bu, ya, bu sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Çünkü böyle çok şekerli sevmiyorum. Çünkü içinde meyveler de var, kuru meyveler. Umarım videomu severek, beğenerek ve sıkılmadan izlersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.